Karşınızdayım. Bugün e, Minecraft'ta on dört nokta sıfır sıfır nokta on dört nokta sıfır çıkmış arkadaşlar. E, ben normalde build birini yüklemişim arkadaşlar. E, paket ayrışmasını çözüm yaşamıştım. Sonra build ikisi gelmiş arkadaşlar ama hata olmuş. E, build iki ama build bir yazıyor arkadaşlar. Yani yukarıda da gördüğünüz üzere. Ee, size e, bugün Minecraft'ta on dört nokta on dört noktada işte neler geldiğini, ne yenilikler geldiğini göstereceğim arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İlk önce bir arkadaşlar e, şey e, açtığımızda Dead Toolbox gibi şeyler geliyor arkadaşlar. E, ikincisi de buradan başlayayım arkadaşlar. Paper e, zaten vardı arkadaşlar. Ne gelmiş hemen. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar gerçeği söylersiniz burada fazla bir şey gelmemiş. Sadece böyle baktırıyorum işte siz yani görürsünüz bakın. Sonra e, kılıçlar arkadaşlar. Chest'li chest'in üzerinde T N T falan gelmiş. Sonra e, şey gelmiş arkadaşlar. Witch gelmiş, cadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an çok kasıyor. Witch hey. Witch. Witch var işte, geldi. Şöyle. Şöyle witch var. Böyle iksir işte. İksir işte. Can iksiri işte. Arkadaşlar iksir içiyor gördüğünüz gibi. E, çok bence çok güzel bir şey. Bu yani yapması. E, arkadaşlar e, bir de şöyle şeyler geldi. Mesela diyelim burada e, giyiyorsunuz. Buradan şöyle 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 Creative'de de giyebilirsiniz arkadaşlar. Bu yenilik geldi. Sonra arkadaşlar e, sizin arkadaşlar maalesef Ender gözü gelmedi. O kötü bir şey oldu. Şey geldi tabii, Redstone Repair, Redstone Dispenser, Dropper, Topper. Arkadaşlar göstermek istiyorum size. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bir de onun üçlüsü var. Bir de zaten burada normal ikilisi var. Normal ikisi var arkadaşlar. Burada dispenserimiz var arkadaşlar. Dispenserimiz var. Sonra hopper'ımız var. Ee, bunlar güzel bence. Şu an e, arkadaşlar bir de e, bloklarda yeni şeyler yeni şeyler gelmiş. Şunlar gelmiş. Hemen göstereyim size. Bunlar yoktu. Ya da var mıydı ya da ben mi görmedim bilmiyorum ama yani varsa da kusuruma bakmayın herhalde. Bunlar yoktu, fazla incelemedim ama.
Ama olmuş olabilir yani. Bu var da varmış da olabilir arkadaşlar. Buraya geçtik, sonra buradan şeyler gelmiş arkadaşlar. Ee, bu gelmiş ve de bu gelmiş. Ee, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bunu Minecraft'ta olduğu gibi şunu koyalım. Item frame gelmiş. Bunu koyabilirsiniz. Bir de arkadaşlar Minecraft olduğu gibi bu gelmiş. Kazan gelmiş. Sonra burada fazla zaten başka bir şey gelmemiş. Kafaları falan kafamıza takabiliyoruz bunları. Sonra buradan da gelmemiş arkadaşlar. Buradan yine Creative'de de bir şeyler falan elde edebiliyoruz. Yine arkadaşlar e, bir de şöyle bir şey gelmiş. E, hemen mesela chest. Chest'in içine biz aslında biz bir şey koyamadık ama artık böyle koyabiliyoruz arkadaşlar. Bence bu güzel bir şey olmuş. E, videomu izlediğiniz için e, teşekkürler. E, lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.